Minberde yükselen bir ses var. Kimi için huzur, kimi için hesap günü gibi. Ama o sesin arkasındaki gerçek sandığımız kadar saf mı? Cübbesiyle çıkıyor kürsüye. Allah'ın kelamı deniyor her cümleye. Peki ya araya sızanlar? Menfaat, siyaset yönlendirme? Bugün inancın temsilcisi olması gereken bir mesleğin nasıl çıkarların temsilcisi haline getirildiğini konuşacağız. Bu videoda inançla aldatma arasındaki çizgiyi keşfedeceksin. Eskiden cami sadece ibadetin yeriydi. Şimdi bazıları için kontrol merkezine döndü. Kimin ne giydiğine, ne düşündüğüne, hatta neye güldüğüne bile karışan bir otorite gibi. Ve bazı imamlar gönülleri değil, zihinleri şekillendirmeye başladı. Her cuma aynı ezber, aynı yönlendirme. İnanç değil, talimat okunur hale geldi. Söz kutsal gibi durur ama sahibi kim? Bir köydeki imam köylünün arsasını vakıf için diye alır. Yıllar sonra o arazi lüks bir villaya dönüşür. Ne vakıf var ortada, ne hesap soran. Başka biri bir siyasi partinin mitinginde mikrofon tutar, ertesi gün hutbede aynı slogan tekrar eder. Bazıları için minber artık ahiret için değil, dünya için kullanılan bir basamak. Bazı imamlar ay sonunu getiremez. Gerçekten halkla iç içe, dürüst, sade yaşamlar sürer. Ama diğer bazıları lüks semtlerde, şoförlü araçlarla, V I P toplantılarda. Ve inanç bir kez çıkarla kirlenince en saf kalpler bile şüpheye düşer. Camideki dualar azalır. Çünkü insanlar kürsüdeki adamın kim için konuştuğunu bilemez hale gelir. Bu bir meslek değil sadece. Bu kalplere dokunma yetkisidir. Ama o yetki hesap vermezse yozlaşır. Her imam kötü mü? Hayır. İçlerinde hala samimi, dürüst, halkına hizmet eden binlercesi var. Ama bu metin onların değil, minberi menfaat için kullananların hikayesi. Bir imamın görevi korku dağıtmak değil, umut aşılamaktır. O minber makam değil, sorumluluktur.